Bu nereden çıktı?
Şermin almış bebek için.
Bunu mu layık görmüş benim çocuğuma?
Canım gücü o kadar yetmiştir.
Bırak Allah aşkına. Kendine pahalı kıyafetler almayı biliyor. Benim çocuğumu ala ala bu çaputlarımı almış. Zaten beni sinirlendiriyor.
Niye?
Yüzsüz çünkü. Müsrif. Bol keseden para harcasın dursun. Tabii. Demir veriyor nasıl olsa. Gırtlağına kadar bana borcu var. Ama hiç utanma yok.
Senden geçiniyor yani.
Tabii ki. Bir yandan da amcamın kızı. Büsbütün sefil olmasına müsaade edemem. Ama bir insan da haysiyet olur değil mi? Ama nerede? Şermin işte.
Verme o zaman Demir. Verme. Ayağını yorganına göre uzatmayı öğrensin. Hem kızını Paris'te okutmuyor musun? Biraz kadir kıymet bilsin. Niye öyle baktın?
İlk defa karı koca gibi konuştuğumuzun farkında mısın?
Nasıl?
Böyle işte. Ben canımı sıkan şeylerden bahsediyorum sana. Sen de beni dinleyip akıl veriyorsun. İlk defa aile olduğumuzu hissettim. Çok hoşuma gitti. Hele bir de çocuğumuz da olsun. İşte o zaman tam bir aile olacağız.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.